Çekiyor.
Şeş heftê beyan ixtar tişkuna zaf barê em baş ew. Na, ew. Wek wê model.
Motosiklette kask tabii ki önemli. Genellikle çoğunluk bu kazada sebebiyet verenden dolayı çok kişinin kasksız kullanmandan dolayı kaynaklanan arkadaşlar çoğunlukla kazadan giden arkadaşlarımıza üzülüyoruz. Kask takmaları çok önemli olur. Ölümlü vakalar da oluyor, ağır yaralanmalar da kasktan kafaya herhangi bir zarar vermez kaliteli bir kask kullanırsa. Sonra onu tabii o arkadaşın kendine göre seçeceği kask da önemlidir. Ona göre ona vereceğimiz seçeceği kasklar farklı ürünlerde var. Fiyatlara göre değişiyor fiyatlar. Her kask alınmaz tabii. İnsanın kafasına zarar veren kasklar da var. Tüyleri yok eden, saçları döktüren, ondan sonra kafasına dönen kasklar da olur. Önünü görmeyen kasklar da olur. Taktığı zaman yolda kafasından sallanır. Yani biraz kafasına göre rahat bir şekilde düzgün oturacak bir şekilde kask alsa daha iyi olur. Kaliteleri de var abi onlardan. Böyle 1000 liradan başlıyor, 6 bin, 20 bin liraya kadar kask değişiyor. 100 bine kadar da kasklar var yani. Piyasada bizim şartlara göre 3500, 5000, 6000 civarında kaliteli güzel kask ve onu koruyacak bir şekilde kullanılır. Çoğu dönemlerde kaza yapan arkadaşlardan dolayı görmüşüz. Mesela kasktan kaza yapmış, el kafasında kask olup da böyle kaskta sıyırma olmuş, kaskta böyle bir çizilme de olmuş, yarma da olmuş ama kafasına herhangi bir zarar görmemiş yani. Sargılı kask dediğimiz yani bu şekilde şöyle çenedir, açıp kapanan olan modeller var mesela. Bir de şu şekilde düz olan, gözlüklü olan modelleri de var böyle. Bir taktığın zaman bu şekilde bağlaman lazım. Güzelce bir sıkması için bağlaman lazım. Kafana herhangi bir şekilde rahat bir şekilde kullanabilirsin bu şekilde de. Bağlanmasa uçabiliyor tabii. Tabii bağlanmasa uçar. Bağlandığı zaman herhangi bir şey zarar vermez yani. Bu şekilde onu kullanabilirsin. Gözlüklü olan da var. Gözlüklü de var bunun. Kimisi bu şekilden istiyor. Kimisi şu bir olan modellerden istiyor. Çenesiz olan modellerden istiyor. Çenesiz olan modellerden o bir çenede açılıp kapanlardan biraz daha üst seviyede. Bunların çıkma olanağı sıfır kafada. Ama onların biraz yüksek. Bütün arkadaşlarıma tavsiyem kasksız kullanılmasını istemiyoruz. Bu nedenle giden arkadaşlarımız olmuş, dostlarımız olmuş, akrabalarımız olmuş. Üzülüyoruz. Mutlaka kask takmalarını tercih ederim. Tabii kaliteli kask.